Arkadaşlar bekleme yapmayalım burada lütfen.
Niye bizi rahatsız ediyor? Müdürün keyfine kardeş geliyor. Alın çocuklar lütfen. Müdürünüze de sormayın.
Şimdi başkanım, arkadaşları
Alın mı? Kimse bunları sorma gibi bir lüks olmasın.
bir çıkarın.
Arayın ve girsin çocuklar.
Başkanım,
Amblem falan yok. Siyasi parti amblemi yok.
amblem yok da bu şekilde alamıyor.
Alırsın kardeş. Ben bu şekilde gireceğim. Kendim giyip girsem
İsim yazdığı için alamıyor.
Ne ismi yazıyor? Orada Milliyetçi Hareket Partisi yazmıyor.
Kardeş buranın o
İşgal yok. Bir isim yazıyor.
Arkasında yazı olduğu sürece bu size mahsus değil deniyor. Kesinlikle alınmayacak. Tişört olmadan girmek isteyen bileti olan hepsini, hiçbirini almadık.
Bütün yazılı olanları o zaman başkomiserim. Bütün yazılı olanlar var.
Yazılı
şimdi girdi.
Orada reklamlar.
almadık.
Abi ya şimdi girdi mesela. Onu da şey yapın.
Bu siyasi içerik.
Amerikan USA yazıyor. Ben Amerikan düşmanıyım.
Vali mi karar veriyor ya?
Kimliğin yanında mı?
Ben
Almayın.
Kimliğin yanında mı senin? Kimlikte Hüseyin Sözlü yazıyor. O zaman bu kimliği kullanmasın yani. Eğer öyle.
evet benim patent baba bak.
Başkanım buyurun. Kim biletiniz yok?
Ben arkadaşlarımla gireceğim. Hepsiyle. Bir tanesiyle de şey yapmam.
Bilet aldık sonuçta biz.
Ya ben senin Adana Valinin, Emniyet Müdürlüğü'nün talimatının önünde diz çökmem.
Para verdik.
Onlar hükümet uşaklığı yapabilir. Biz bunlara taviz vermeyeceğiz kardeşim. Diz çökmeyiz biz.
Evet evet.
O zaman o talimat veren gelecek buraya.
Kardeşim bak, istediğiniz yerlerde görüşebilirsiniz. Bu konuda alınmayacak.
Yok kardeş gireceğiz biz ya.
Türk bayrağı haricinde alınmayacak.
Biz gireceğiz buraya ya.
Tamam.
Keyfi hareket etmeyin.
Arkadaşlar.
Gireceğiz.
Mustafa abi. Olsun abi, sırtımız gözüksün yeter.
Murat Bey bir dakika. Çocuğun durumunu görüyor musun?
Bize emir verenlerin babasının çiftliği değil bu devlet.
Çocuk var orada bir tane. Çocuk nerede? Gelsin çocuk.
Adana valisiyle Adana Emniyet Müdürü'nün keyfine bırakılmayacak kadar hürriyetine ve demokrasisine sahip.
Çocuk nerede o çocuk? Şöyle gel başkan. Gel şöyle gel.
He.
Bileti olanları alalım.
Gel kapıya bir dakika. Bir dakika çocuk gelsin.
Biz talimat uyguluyoruz. Neyin partisi?
Çocuğun durumunu görüyor musun? Komiserim. Çocuğun durumunu görüyor musun? Nerede çocuk? Gelsin Ömer.
Mesela ben burada 30 Mart'ta geleceğim, belediye başkanı olacağım.
Ya bakın, bunu tartışacağınız makam ben değilim.
O zaman yani beni engelleyen sensin ama.
Ben şu an net, hayır ben şu an talimat veriliyor, onu yapıyorum.
Makam buraya gelsin o zaman. Makam niye senin gibi memleket çocuklarıyla bizi...
Talimatını vali gelsin size bu emri veriyor. Elindeki belgesiyle gelsin, giremez diye.
Senin gibi memleket çocuklarıyla niye bizi karşı karşıya getiriyor?
Bak şu an başkanınızla görüşüyorum.
Senin memleket çocuklarıyla niye bizi karşı karşıya koyuyor? Biz polisimizi seviyoruz kardeşim ya.
Bekle bekle reis. Çek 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 abi. Abi şöyle yandan çek. Şey al. Bekle.
Ver lan gömleği.
Hadi abi geçin. Geçin.
Buyurun abi. Arkadaşlar yasal bir yöresi yoktur, giriyoruz içeri.
Abi giriyoruz komiserim.
Sebebi ne? Tamam da bir dakika. Bilet var ya. Ya adama bilet var. Para vermişim. Hadi.
Bağırmayın. Tek tek.
Sakin sakin. Yavaş. Sakin arkadaşlar.
Bir saniye arkadaşlar, bir saniye.
Arkadaşlar bir saniye, her kafadan bir ses çıkmasın. Buradayım ben. Sakin. Sakin.
Maraton girişi, sen buraya giremezsin.
Bir saniye arkadaşlar, bir saniye.
Arkadaşlar bir saniye, her kafadan bir ses çıkmasın. Buradayım ben. Sakin. Sakin.
Maraton girişi, sen buraya giremezsin.
İleri taraf maraton.
Maraton giremezsin.
Kale arkası. Evet. Kale arkası burası değil, öbür taraf.
Görüşme yapacağım.
Memur Bey bunun görüşmesi.
Abi nasıl kime soruyorsunuz siz ya? Ben çıplak girerim içeri. Kim ne yapar ona ya?
Tamam da memur bey bu zaman kazanmakta. Bir saniye arkadaşlar. Zaman kazanıyorsunuz ya. Adamlar bilet
maç bitti.
Bir saniye arkadaşlar, bekleyelim.
Dayı senin bilet var mı şu an? Göster.
Belki adam
Komiserim.
Ama kontrol hayır.
Komiserim buna da bir mana bulun. Siz demiştiniz atlet alacağım diye. Komiserim. Atlet alınıyor da.
Ya bir saniye. Tamam. Ya görüşüm var da.
Neydi?
Tam niye bekliyor? Atlet var atlet.
Ne oldu? Bir saniye.
Abi şimdi niye?
Ya çek kamerayı.
Arkadaşlar müdür var burada. Ne yapıyorsun sen? Ne yapıyorsun? Sen ne yapıyorsun?
Konuşuyorsun lan sen benimle.
Sen ne yapıyorsun?
Sen kimsin lan?
Dur. Sen ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Sen ne yapıyorsun?
Kim atıyor abi? Böyle bir şey var ya.
Yavaş.
Dur ya. Yavaş. Bir dakika ya.
Yavaş.
Bir dakika dur. Ya bir dakika. Ya
Çık sen de çık.
Ya bir dakika ya.
Dışarı çık sen de. Çık.
Ya bir dakika.
Çık dışarı.
Ya bir dakika.
Çık. Ahmet şunu dışarı çıkar. Çık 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 çık. Çık.
Ya ben gazeteciyim. Niye böyle yapıyorsunuz ya? Ayıp ya. Ben gazeteciyim, ayıp ya. Ya o bana vuran niye bana vuruyor ya? Ayıp ya. Bana niye vuruyor kardeşim?
Dünyayı rezil edemeyiz. Bu şekilde herkes tişörtünü giysin. Abi bana da vurdu abi, ayağımı hissetmiyorum şu an.
Ya bana niye vuruyor?
Hayır dur dur sen.
Engelliyorsun.
Tamam bizden başka kimse
Şimdi biletimiz var, gireceğiz.
Çıplak giremez.
Biletimiz var. Bilet abi. Bilet Bizi niye almıyorlar?
Almıyorlar içeri. Hayır,
Sebep
O zaman
Düzgün kıyafet.